Merhaba. Bayağıdır video çekmiyorum. Video çektiğim zamanlarda özel ders veriyordum. Evde bol bol vakit geçirebiliyordum. <clears throat> Şimdi daha farklı bir işim var. Çok fırsat bulurdum aslında ama bilmiyorum, soğudum yani. Hevesimi mi aldım acaba? <laughs> Bilmiyorum yani, bir sebebi yok. Özel bir sebebi yok. Belli bir sebebi yok. Öyle istemedim. İçimden gelmedi. Çekmedim. Böyle eskisi kadar sık olmayabilir herhalde attığım videolar bundan sonra da. Belli de olmaz tabii, kesin bir şey söyleyemiyorum. Neyse. Yaşadığım bir talihsizlikten bahsetmek istiyorum ben. Dün ya da önceki gün, birkaç gün evvel bir tane ağabey bana Instagram'dan mesaj atmış. Yani böyle birkaç ay önce bir daha atmış. Birkaç ay önce bir daha atmış. Böyle defaatle işte SLM, MRB, işte nasılsın? Sonra bir ay sonra Elif sadece. Böyle şeyler yazmış. Bunları görmediğimde, cevap vermediğimde yorum attı artık son çare olarak. Ben kısıtladım. Hani bana ulaşamasın, yorum falan atamasın, gönderilerimin altında gözükmesin diye. Kısıtladım. Bilmiyorum neden engellemedim de kısıtladım. Bilmiyorum, öyle geldi yani. Herhalde ilk etapta kısıtlıyorum, daha sonra engelliyorum. Bilmiyorum işte, neyse kısıtladım. Sonra yine bir şeyler yazmış. Ben bu gelen mesaj isteklerinde en üste düştüğünde görüyorsun. Yani üste çıkmış oluyor tekrar. Bakıyorsun. Baktım. Artık dayanamadım. Yazdım ki abiye. Dedim ki ben profiline bir girdim, baktım çocuğu var. Yani muhtemelen ya boşanmış işte ya da karısını aldatmak peşinde. Çocuğu var. Çocuğunu falan paylaşmış. Bir kız çocuğu var. Dedim ki abi dedim, biz çok farklı insanlarız. Yani ben son gönderilerim de hep böyle işte okuduğum kitaplardan bölümler vesaire öyle şeylerdi Instagram'da. Dedim ki sen daha cümle kurmayı bilmiyorsun. Bak benim son paylaşımlarımı görüyorsun. Yani yolda biz birlikte yürüyemeyiz. Sen benden utanırsın, ben senden utanırım. Hani biz birbirimize denk değiliz. Farklı segmentlerdeyiz. Yani ne bekliyorsun? Hani ne amaçla, ne beklentiyle bana ısrarla mesaj atıyorsun? Yani hani abimiz 10 üzerinden 0.004 falan yani öyle.
Ya kibirse kibir. Neyse işte. Yani çirkin bir abimiz. Vasıfsız bir abimiz. Çok parlak bir insan değil. Değil yani. Neyse bunu söyledim. Bana direkt küfürle cevap verdi. İşte ben senin gibilere şu kadar para veriyorum da şey yapmadan gönderiyorum da bilmem ne de işte. Ben sana sanki asıldım mı da yazıyorsak illa o amaçla mı yazıyoruz da böyle şeyler söyledi. Küfür etti. Ben dedim ki bak abi ya da bak işte zart zurt Fevzi'ydi galiba adı. Bak dedim ya karını aldatıyorsun. Yani ben senin ne olduğunu zaten anladım. Tavrından, tutumundan, profilinden zaten belli. Bak dedim çoluğun çocuğun var. Senin de kız çocuğun var. Beni itham ettiğin şeyler 10 sene sonra onun yaptığı şeyler olabilir. Zira sen çocuğunu yetiştirmeye ayıracağın vakti senin dengin olmayan kadınların peşinde koşarak harcıyorsun. Yani amacın bu, boş işler peşinde koşuyorsun. Çocuğunla ilgilen. Yoksa yarın öbür gün bu bana söylediğin şeyleri senin çocuğun yapacak. Ondan sonra sen kızıma nasıl dil uzatırsın? Senin dilini keseceğim, seni bulacağım, seninle uğraşacağım falan filan böyle işte şey. Bu şekilde şeyler söyledi. Ben de dedim ki benim babam emekli albay. <laughs> Aklıma başka bir şey gelmedi. <laughs> Öyle söyledim. Sonra engelledim. Sonra başka bir hesaptan, bir işletme hesabından tekrar yazdı. İşte yine küfür, hakaret, işte bir şeyler bir şeyler. Ben de onun yaptığı şekilde, yani onun konuştuğu şekilde onunla konuştum. Yani tabii onun kadar çirkin şeyler söyleyebildim mi sanmıyorum. Bazen söyleyebiliyor olmayı diliyorum ama neyse, konu bu değil. Sonra ben bunu eşime söyledim. Dedim ki sen emekli albay taklidi yapıp da bunu korkutabilir misin? <laughs> Numarasını falan, ha ara beni. Zaten attığı işletme hesabından numarası da var. Ara beni, konuşacağım, seni bulacağım bilmem, numarasını attı bana. Ben de o numarayı kopyaladım engellemeden önce. Sonra numarayı eşime gönderdim. Ya dedim ki emekli albay taklidi yapıp da bunu korkutur musun? Sonra hemen iptal ettim. Mesajları geri aldım WhatsApp'tan. Dedim ki yani yok dedim, sen şimdi olaya birazcık yakınsın. Hani birinci dereceden oluyor. Kendini kaybedersin, öfkelenirsin. Hani bir şey olur yani. İş büyüyebilir. Bunun başının belaya girmesini ya da asabının bozulmasını çok istemedim. Dedim ki hani bu bana birazcık daha uzak biri yapsın. Hani o kadar işi ciddiye alıp da yani öfkeden köpürecek biri yapmasın. Ben de Instagram'dan böyle polislerle alakalı işte storylerini gördüğüm, çok hani tanışmadığım ama bir senedir böyle birbirimizi takip ettiğimiz bir arkadaşa yazdım.
İşte dedim ki böyle böyle bir durum var. Anlattım ona. Ya dedim hani lağım çukuru gibi ağzı yani şey saçıldı. Pislik saçıldı. Sürekli küfür, hakaret, tehdit. Dedim ki sen bir korkut. Hani ben böyle böyle dedim. Hani sen de dilediğin şekilde korkut. Ya da işte bu şekilde korkut. Emekli albayım <laughs> dedi, korkut. O da dedi ki telsiz olduğu yerde, ha bak bizde telsiz falan da var dedi. Arkadan telsiz açarım hani korksun. İşte tamam dedi, yaparım dedi. Neyse bir gün sonra bu aramış, konuşmuş. İşte bana akşama mesaj attı. Dedi ki ya sen de çocuğuna falan küfretmişsin herhalde. Sakın bir daha bir şey yazma. Ben ona dedim seni daha rahatsız etmeyecek. Tamam Allah razı olsun, sağ ol işte yardım ettin, benim için konuştun ama bana dediği şey sen de çocuğuna küfretmişsin. Bunu diyen adam da biz yani bir senedir falan takip ediyor herhalde beni. Yani storylerimi, paylaşımlarımı görüyor. Nasıl bir insan olduğumu az çok tahmin edebiliyor olması lazım. Bir insanın çocuğuna küfredecek bir insan olmadığımı bilmesi lazım. Ve karşı tarafın çok inanılacak, ciddiye alınacak bir karakter olmadığını da anlayabilmiş olması lazım. Sonuçta onunla konuştu. Ben insanları olduklarından daha fazla anlama, kavrama yeteneğinde kabul ediyorum. Öyle hayal ediyorum. Ve genelde de şeffaf olmaya çalışıyorum. Çünkü olduğum insandan gurur duyuyorum. Nasıl biri olduğumu insanlar anlasın. Benim nasıl biri olduğumu bilsin, bana saygı duysunlar. Çünkü saklayacak bir şeyim olduğunu düşünmüyorum yani. Olduğum insandan gerçekten memnunum. Şeffafım o yüzden. Bir şey saklamıyorum. Yalan söylemem mesela, gerek duymam. Yanlış bir şey yapsam da saklamaya gerek duymam. Kendimi o kadar seviyorum. Karşı tarafın da hani beni ve insanları anlamakta yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve böyle olmadığını gördükçe hep hayal kırıklığına uğruyorum. Daha önce de benim başıma bir taciz olayı gelmişti bundan 2014 yılında falan. 2013-2014 yılında ben daha çocuğum. Deli raporu olan yaşlı bir amca 55 yaşında vardı. Beni taciz ediyordu, böyle ölümle falan tehdit ediyordu. Polise gitmiştim. Polis sanki bana şey gibi davranıyordu polis. Ben ona iş atmışım amcaya. <laughs> Sanki ben onu bir şeye zorlamışım, peşime takmışım da yani ben suçluymuşum gibi hissettiriyorlardı. Utanıyordum. Mahkemeye gittiğimde utanıyordum. Şikayet ettiğimde utanıyordum. Hem korkuyordum. Canımdan korktuğum için yani kendim için korktuğum için şikayet etmek zorunda kalıyordum. Hani gitsin artık beni rahat bıraksın istiyordum. Hem de polise gittiğimde utanıyordum. Yani mağdur olmaktan, yani öyle bir durumda olmaktan utandırıyorlar. Bir kadın tacize uğradığında bunu da çok yaşıyor. Sanki benim suçummuş. Karşı taraf seni ölümle bile tehdit ediyor olsa korkuyorsun yani.
Suçluymuş gibi hissediyorsun, hissettiriliyorsun. Hatta ben polis bile bana yardımcı olamadığı için ücretli öğretmenlik yapıyordum o dönem. Öğretmenliği bırakmıştım. Tuzla'ya, Giresun'da yaşıyorduk o zaman. Tuzla'ya halamın yanına gitmiştim. A101'e kasiyer olarak işe girmiştim. Hani o adamdan uzak kalabilmek için, beni rahat bırakması için. Çünkü mahkemeler, polisler, şunlar bunlar bir fayda sağlamıyordu. Sürekli şikayet ettiğimde en çok ben utanıyordum, rahatsız oluyordum. Karşı tarafın çok rahatsız olacağı bir şey yok. Çünkü senin benim yani normal insanlar gibi bir ahlak algısı, ne bileyim, etraftan işte bir utanma, bir işte toplumsal yerini düşünme, bir güdüsü yok yani. Normal olma güdüsü yok insanın. Her şeyi yapabiliyor. Kimin ne düşündüğünü önemsemiyor. İftira atabiliyor çok rahat. Neyse işte evimi barkımı bırakmak zorunda kalmıştım. <laughs> Halamın yanında kalmak zorunda kalmıştım. Çok da bana uygun olmayan bir işte çalışmak zorunda kalmıştım. Yine böyle bir şey yaşadım ki yani evli barklı bir kadınım. Hani bunu, ya ben bir de eşime söyledim, eşim bana diyor ki Elif hiç konuşma, boş ver. Ama ben böyle biri değilim. Bak ben insanları iyiliğe sevk etmek için YouTube kanalı açmış bir insanım ya. Ben bir insanı korkutarak, bazen utandırarak, bazen küçük düşürerek iyiliğe sevk edebileceğine inanan bir insanım. Bir insanı düzeltebileceğine inanan bir insanım. Çeşitli yollarla insanların doğru şeyleri yapabileceğine hala inanan bir insanım. Bu inancını kaybetmiş bir insan değilim. O yüzden bana yazanlar arasından, işte beni rahatsız eden, taciz eden, abuk subuk insanlar arasından birini seçip onu doğru yola itmek adına bir şeyler yapıyorum. Kendimce ufak bir çabam var. Yani dünyayı kurtarmaya çalışıyorum. <laughs> Ben bu çabamdan memnunum, rahatsız değilim. Ve insanlar beni hep bu duruma düşürse, beni utandırsa, tacize uğradığım için utanan ben bile olsam ben bunu yapmayı bırakmayacağım. Çünkü ben buyum. Buyum yani. İşte yeni biri daha beni suçladı, rahatsız oldum ben de. Küfretmişsin çocuğuna dedi. Etmedim. Etmem. Bir insan çocuğuna niye küfrediyor? Çocuk da 3-4 yaşında bir çocuk, kız çocuğu yani. Hani benim ona dediğim yıllar sonra senin başına bu gelebilir. Bak beni taciz etme. Bana hakaret etme. Beni tehdit etme yani. Beni bu şekilde rahatsız etme. Yarın bir gün senin kız çocuğunun başına senin gibi insanlar üşüşür. Ve sen onu yetiştirmek yerine benimle uğraştığın için senin kız çocuğun benim verdiğim tepkiyi de vermeyebilir. Yani senin bu beni itham ettiğin şeyleri gerçekten yapıyor olabilir. Aklını başına devşir dedim. Hani baktım çocuğunu seviyor, zayıf noktası o. Bunu söyledim. Neyse işte. Bundan bahsetmek istedim.